Gelirdeki artış ortalamadaki artıştan büyükse biz diyoruz ki buna yoksul odaklı büyüme. Yoksullar büyümeden faydalanıyor. Bu büyüme yoksulların lehine oluyor.
Değilse yoksullaştıran büyüme.
Hayır, değilse iki tane durum karşısında karşılaşıyoruz. Değilse. Birinci durum şu. Büyüme var, pozitif büyüme var. Fakat fakirlerin büyümesi ortalamanın altında. Fakat pozitif. Fakat pozitif.
Ama bir kesim. Evet.
Bu genelde karşılaştığımız durum Türkiye'de de. Trickle down büyüme diyoruz buna. Mutlak olarak iyileşmeler var ama görece olarak düşüş var. O anlama geliyor. Trickle down büyüme. Son büyüme ise immiserizing büyüme dediğimiz yoksullaştıran büyüme. Yani büyüme pozitif fakat yoksulların geliri düşüyor. Negatif oluyor. İşte bu durum en tehlikeli olanı. Birkaç ülkede bunu da gördük. Sonuç öyle çıktı. Buna da yoksullaştıran büyüme diyoruz. Peki sonuçlar nasıl sonuçlandı? Farklı dönemlere bağlı olarak farklı sonuçlarla karşılaştık. Mesela yeşiller yoksul odaklı büyümeyi gösteriyor. Yani az önce bahsettiğimiz en altta gelir grubunun şeyi daha fazla. Türkiye'ye bakalım özelinde. bin dokuz yüz doksan ile iki bin on üç döneminde ortalama büyüme iki nokta kırk üç iken fakirlerin şeyi iki nokta altmış altı olmuş. Yani yoksul odaklı büyüme gerçekleşmiş. Bu da neyi sağlıyor? Gelir dağılımı da aslında daha adil getiriyor. Daha adil, adil hale getiriyor sonuç bize. Yani gelir dağılımı, işte Gini coefficient dediğimiz bir şey var. Bu bire gittikçe gelir dağılımı kötüleştiğini, sıfıra gittikçe iyileştiğini gösterir. Bu sonuç bize gelir dağılımının sıfıra doğru yaklaştığını, mesela sıfır kırklardan sıfır otuz dokuzlara Türkiye için söylüyorum, gittiğini gösteriyor. Fakat şu kırmızı alanlarda tam tersi bir durum var. Büyüme var. Yoksullar da bundan faydalanıyor fakat normal büyüme kadar faydalanmıyor. Çok düşük de olsa bakın trickle down büyüme dediğimiz mutlak iyileşme var ama görece iyileşme yok sonuçlar. Diğer ülkelerle kıyasladığımız zaman bir grafik üzerinde netle görebiliyoruz bu durumu. Bu Growth Incidence Curve dediğimiz bir curve var. Yani bu şey şunu gösteriyor. Yatay eksende işte gelir gruplarını, dikey eksende de onların aldığı büyüme oranlarını karşılıklı şey gösteriyor. Eğer bu grafikler negatif eğri ise o yoksul odaklı büyümenin göstergesi. Sabit bir yatay bir eğri ise aynı oranda e, etkilendiğini gösterir. Artan bir pozitif eğim ise yoksullaştıran büyüme olduğunu da gösteriyor.
Bakın yine Brezilya'da yakın zamana kadar sürekli şu mavi en düşük gelir grubunun büyümesi diğerlerine daha fazla. Demek ki yoksul odaklı büyümenin çok net şekilde gördüğümüz bir ülke. Keza Meksika'da öyle. Hatta Meksika'da en yüksek gelir grubunun geliri düşmüş. Tam istediğimiz durum. Zenginlerin üzerine çullanmışız. Onlardan daha fazla vergi almışız. Onları yoksullara, <laughs> yoksullara dağıtmışız falan gibi.
Türkiye kötü. Türkiye'de zengin daha da zenginleşmiş.
Evet, Türkiye'de durum
Evet.
biraz
En yüksek geliri alan yüzde yirmilik grubun gelir değişimi oldukça fazla.
vahim. Aynen öyle. Yani bu, bu e, farklı boyut.
Zaten bilin, bilinen de bir şey, söylenen de bir şey.
Bilinen de çok da söylenmeyen şeyler yazık.
Söylenmekten korkulan.
Evet. Yoksa bilinen, ölçülen ama son derece pek dile getirilemeyen
Yani elbette yüzde en düşük, arkadaşlar lütfen, en düşük e, gelire sahip yüzde yirmilik gelir grubunun gelirinde de değişim var ama oradaki değişimin iki katı kadar bir değişim diğerinde var. Zengin, e, fakirin zenginleştiğinin iki katı kadar daha da zenginleşmiş.
daha da zenginleşmiş. Tespit çok doğru. Zaten tehlike olan kısım da bu.
Evet.
Gelir dağılımını bozan e, bir etki yaratıyor.
Şimdi Çin'de öyle değil. Çin'deki, hocam özür dilerim.
Evet.
Çin'deki e, değişimler birbirine yakın. Yani fakir de gerçekten
Ama istemediğimiz bir sonuç yine, onu söyleyeyim.
ama yine de hani aradaki oran en azından yarı yarıya değil. O da istenmeyen bir şey ama Türkiye'ye göre daha iyi.
Türkiye ile kıyasladığımız zaman ama Çin'in de durumu burada kötü.
Evet.
Çin'de çünkü pozitif bakın. Yani eğri pozitif eğimli. Bizim istediğimiz negatif eğimli olmaz. Brezilya'daki ve Meksika'daki gibi olması durum.
En iyisi sanki e, Meksika.
Tam istediğimiz Brezilya, tam e, ya Meksika'daki durum zenginlere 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 fazla yüklenmişiz orada.
Tam zenginler kötüleşmiş.
Ya o da e, sermaye düşmanlığı da yapmamak lazım.
Brezilya, Brezilya, evet.
Bir Brezilya istediğimiz sonuç. Onlar da durumu iyileştirsin.
Rusya da fena değil, evet.
Evet. Onlar da durumu iyileştirsin istiyoruz. Bu tabloda şunu görüyoruz arkadaşlar. Ben bunu başlarken de dedim ki şeyi de ölçeyim. Yani şu an uluslararası literatürde kullanılan bir endeks var. İnsani Gelişmişlik Endeksi. Üç tane boyutu var. Eğitim, sağlık ve gelirle ölçen bir endeks. O yıllardır bin dokuz yüz doksanlardan beri tüm ülkelerin takip ettiği bir endeks. Oradaki sıralamamız, şeyimiz önemli. Mesela Türkiye geçen yıl bu endekste altmış dokuzuncu sıradaydı. Ee, son yıl yetmiş ikinci sıraya düştük. Mesela buradaki sıralama daha farklı. Mesela burada birinci Norveç. İşte bizim benim bulduğum şeyler şey. Dediğim gibi kullandığımız göstergeler farklı olduğundan artı kullanılan ortalama da farklı.
Evet.
Mesela ben ağırlık ortalamayla ölçtüm. Mesela insani gelişmişlik endeksi geometrik ortalamayla ölçülen bir endeks.
Evet.
Varsayımlar da farklı. Mesela ben bunları ölçerken tüm bu şeyleri serbest bıraktım. Neyse veriler onu kullanmaya çalıştım.
İnsani Gelişmişlik Endeksinde şöyle bir sıralama. Endekste şu önemli, endeks hesaplamada. Maksimum ve minimum değerler. Mesela bu insani gelişmişlik endeksinde kişi başına gelirle özellikle ilgili olanda en yüksek kişi başına gelir satın alma gücüyle Katar'ın geliri yüz on dokuz bin dolar. En düşük gelir de Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nin kişi başına geliri dört yüz kırk dört dolar. Bu satın alma gücüyle hesaplanıyor. Şimdi normalde endeks hesaplarken biz bu verileri kullanmamız gerekirken Birleşmiş Milletler şu varsayımı yapmış. Demiş ki yetmiş beş bin dolar üzerindeki ekstra bir gelir hayatımızda çok fazla değişikliklere yol açmaz. Ekstra bir iyileşme yaratmaz. Bu anlamda ben yüz on dokuz bin yerine maksimum değer olarak yetmiş beş bin kullanacağım. Böyle olunca da sıralamalar çok değişmiş. Yani Türkiye olduğundan mesela daha değerli hale gelmiş. Onu söyleyeyim. Mesela Türkiye'nin normal veri kullanmış olsaydık Türkiye'nin yeri daha da alt sıralarda olabilirdi. Tabii insani gelişmişlik endeksinin iki boyutu var yine. Parasal ve parasal olmayan. Parasal boyutu kişi başına gelir. Mesela biz orada parasal olmayanlara göre, sağlık ve eğitime göre daha iyi durumdayız. Gelirde durumumuz altmışıncı. Fakat sağlık ve eğitimde doksan altıncı. İkisinin ortalamasını hesapladığımız şeyde altmış dokuzuncu oluyoruz. Yani bu anlamda neyi ölçtüğümüzü veya neyi okuduğumuzu da şey yapmamız lazım. Parayı mı ölçüyoruz, para dışı mı ölçüyoruz? Biz parasal şeyde de mi daha iyiyiz? Gelir gibi, tüketim gibi, servet gibi, yoksa eğitim, sağlık gibi. Sürdürülebilir kalkınmada olayın zaten sürdürülebilirlik tarafı buradan gelir. Eğitim ve sağlıktaki kalkınmayla gelir. Eğer biz bunlarda iyiysek gelirimizi uzun dönemde daha da iyileştirebiliriz. Eğer bunlarda sorun varsa, teknoloji üretemiyorsak, katma değeri yüksek mallar üretemiyorsak, bu eğitime, bu teknolojiye, bu şeye sahip değilsek büyümemiz bir gün artar, bir gün azalır. İstikrarsız bir ülke haline geliriz. Peki bu matris de şunu gösteriyor arkadaşlar. Geliri baz aldığımız zaman ve gelir dışı baz aldığımız zaman ülkelerin durumu nedir? Mesela yüksek gelirli ülkelerin hangileri aynı zamanda kalkınmada daha iyi? Bakın sadece yine on iki tane ülke mavi yerde. Hem çok yüksek kişi başına gelire sahip hem de eğitim, sağlık gibi şeylerin baz aldığı için de çok yüksek kalkınmış seviyesine sahip. Hangi ülkeler bunlar? Okuyabiliyor muyuz oradan? Görebiliyor muyuz?
Avustralya.
Almanya, Avustralya, Belçika, Danimarka, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, İzlanda, Kanada. Hiçbirimizin için sürpriz olmayan ülkeler aslında. Yani saysan yani hiç görmeden en az e, on tanesini hepiniz sayarsınız diye düşünüyorum. Bu ülkeler bilinen, tahmin ettiğimiz ülkeler. Yine Türkiye bakın ortada. Orta yolcu oldu. Orta gelir seviyesi, orta kalkınma düzeyi. Yine amacımız dediğim gibi diagonal sağ üst köşeye doğru gitmek olmalı. Daha yüksek gelir ve daha yüksek kalkınma olmalı.
Dedik ki kalkınma ya da sürekli kalkınma kavramı çok boyutlu bir kavram. İçerisine sadece parayı değil, para dışı faktörleri de, parası olmayan göstergeleri de içine baz alması lazım. Fakat Birleşmiş Milletler'in bin yıl kalkınma hedefleri sadece parasal olmayan göstergeleri baz almış. Bu bir eksiklik. Ben bu eksikliği gidermek için olayın içerisine kişi başına geliri de koydum. Kişi başına geliri de dikkate alsın. Çünkü kalkınmanın gerçekten en büyük bence faktörü gelir. Yani gelirimiz varsa daha iyi sağlık, daha iyi eğitim koşullarına sahip olabiliyoruz. Tüm kalkınma göstergeleri, çevre de olmak üzere, anne sağlığı, çocuk sağlığı, hepsi kişi başına gelirde etkileniyor. Arada bir ilişki var, bir korelasyon var. Hatta pozitif olduğunu çok açıkça söyleyebiliriz. Bu anlamda eğer kişi başına geliri dikkate almış olsaydı nasıl bir sonuçla karşılaşırdık? Nasıl bir sonuç beklerdiniz? Mesela kişi başına geliri de ilk hesapladığım endekste e, o eksikliği gidermek için baz aldığım zaman bazı kişi başına geliri yüksek petrol geliri zengin ülkeler, Arap ülkelerinin özellikle hemen sıçramasını beklerdim. Çünkü kalkınma seviyeleri düşük, eğitim seviyeleri düşük, sağlık konuları iyi ama işi, ama zenginiz. Şeyiz ama para bende misali. Para bende. Onunla birlikte e, onunla birlikte dikkate aldığımız zaman o ülkeler, bakın orada örnekleri var, görüyorsunuzdur. Sıçradılar. Yani e, nihai
Birleşik Arap Emirlikleri yükseldi.
Katar, Suudi Arabistan gibi ülkelerin yani sıçrama gösterdiğini. Çünkü niçin? Kişi başına gelirle birlikte yerlerinde daha iyileşmeler oldu. Ki doğrusu da bence e, kalkınma kavramı, sürekli kalkınma kavramı içerisinde şeyi de baz alıyor. Hepsi birlikte dikkate alan bir endeks olmalı. Daha böyle komplike, daha kapsamlı, daha kapsayıcı olması gerekiyor. Türkiye ne oldu?
Değişmemiş.
Bakın Türkiye doksan yedi, doksan dördüncüydü. Yani bakın Türk, Türkiye'nin de lehine.
Biraz yükseldi. Evet.
Yani çünkü Türkiye aynı insan gelişimi endeksinde olduğu gibi eğitim ve sağlıkta kötüydü. Kişi başına gelirden gelen avantaj da daha iyi sıralara gidiyordu. Burada da benim de vardığım sonuç aynı. Mesela insan gelişimi endeksi altmış dokuzuncuydu. Ben yetmiş birinci olduğunu buldum. Bu da insanın gelişimi şeyin, şeyin sonuçları. Gelir endeksi altmışıncıyız. Bin yıl kalkınma doksan dördüncüyüz. İkisinin şeyle yetmiş birinci sıraya iyileşmemiz söz konusu. Tüm endeksleri baz aldığımız zamanki Türkiye'nin durumu da bu. Eğitim ve sağlıkta işte doksan altıncı, gelirde altmışıncı, ikisinin şeyinde altmış dokuzuncu, benim endeksimde doksan yedinci, ikisinin hem gelir hem de şunu Baz aldığımız zaman, yani şuyla şunu baz aldığımız zaman da yetmiş birinci sırada. Bu da bize şunu gösteriyor. Yani bir endeksten falan bahsederken veya okurken neyi baz aldığını, varsayımların ne olduğunu, hangi ortalamayı baz aldığını sorgulamamız gerekiyor. Ben çok kolay...
Evet. E, hemen enflasyon hesabına gidiyorum hocam.
Buyurun.
Enflasyonu hesaplarken acaba neleri baz alıyor? Değil mi?
Sen, ne, bir, neleri baz alıyor?
Onu sorguluyoruz.
Kalem önemli. İki, bunların ağırlıkları neler?
Ağırlıkları neler?
Ağırlıkları neler?
Evet.
Şimdi ben mesela hepimizin ağırlığı farklı. Kimimiz için eğer sürekli dolmuşla bir şeyle gidiyorsak ulaşım daha fazla ağırlıkta.
Önemli. Evet.
Eğer kirada oturuyorsak kira çok önemli, enflasyon, kiradaki artışlar önemli.
Kira.
Eğer lüks aracımız varsa benzin fiyatları daha önemli gibi. Yani o anlamda gelirimizi nereye dağıttığımız şey önemli. Bu anlamda fakat bir sepet oluşturması gerekiyor. O sepeti de e, mümkün mertebe ben geçen bir çalışma, kısa bir çalışma yaptım. Onu da önerdim ama e, şey değil. Nihayetinde artık her şey dijital. Alışverişlerimiz, işte kredi kartları, web sitelerindeki alışveriş.
Oradan çıkarılabilir.
Buradan çok kolay çıkarılabilir.
Evet.
Ve ağırlıklar da oradan verilebilir.
Aksi takdirde kişi istediği sonuca istediği şekilde ulaşabilir.
Aynen, aynen öyle. Ya bu çok da zor bir şey değil.
Sepete ne koyarsa.
Bank, bankacılıkta, işte ödemelerimiz, artık her şey e, online yapılabilir.
Kredi kartı borçları.
Kredi kartı ekstreleri.
Evet, evet, evet.
Oradaki tüketim şeylerine bakarak bu benim bu benim e, Amerika'daki okuduğum makaleden e, yola çıkarak e, vardığım bir sonuç.
Evet. Ödenmemiş borçlar. Çok doğru. Evet.
Yani bu şeyden hem hata şansını da azaltırız. Ağırlıkları çok kolay tespit ederiz.
Evet.
E, yansız da olur. Çünkü bu tarz şeyler hakikaten yanlı hesaplamalar olabiliyor.
Yansız.
Çünkü sepetten bazı kalemleri çıkarıp bazı kalemleri ekleyebiliyor.
Ekliyorlar. Ben hemen bir şey sorabilir miyim? Parantez açmak adına hocam.
Buyurun.
Şimdi geçmiş yıllarda siz böyle anlatınca tabii ben eşleştirme yaptım. Ee, mesela anne ve çocuk sağlığı dediniz. Ee, geçmiş yıllarda anne ve çocuk sağlığının geliştirilmesi üzerine anne çocuğu merkez, anne çocuk sağlığı merkezlerine kadar mesela açıldı. Hani bu konuda bir şeyler yapmaya devletler, hükümetler çalıştılar. Sanırım bunları yaparken bir takım fonlar destek oldu e, hükümetlere.
Evet.
E, benzer şey eğitim ve sağlık için de geçerli. Eğitimde özellikle hatırlıyorum ben, e, liselerin ve üniversitelerin laboratuvarlarındaki cihazlar, ekipmanlar bu fonlar sayesinde oluşturuldu. Okullar bina edildi gibi bir dolu fon bu amaçlarla kullanıldı. Ama acaba günümüzde e, nerelerde bu tür fonlar kullanılıyor şu an hali hazırda? Ya mesela aşı kampanyaları vardı. Aşılar bir ara ücretsiz geliyordu falan. Bunların hepsi işte Devletlerin, ülkelerin sağladığı fonlardan karşılanan şeyler. Bugün hali hazırda hangi fonlar var?
Şimdi bu, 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 bu işin bizzat zaten merkezindeyim, hazinedeyim. Bu olayın iki boyutu var. Yani fonlaması anlamında. Bir tanesi uluslararası fonlar vasıtasıyla fonlamak. İşte Dünya Bankası, I M F, Birleşmiş Milletler ve son dönemde özellikle A B aday ülkesi olarak bize katılım öncesi mali yardımlar yapılıyor. İşte iki bin yedi iki bin on üç dönemi için altı milyar dolar, iki bin on dört iki bin yirmi dönemi içinde bu mülteci krizi nedeniyle gelen para hariç yine altı milyar dolar civarı, altı milyar euro civarı bir fon kullanacağız. Ve bu fonların bir kısmı da sektör anlamda tarımda, sağlıkta, eğitimde falan kullanılıyor. Bu tarz projeleri destekleme için teknik yardım projeleri var.
Evet.
İşte onunla ilgili bir takım makine teçhizat alınmasıyla ilgili var, olanlar var. Dünya Bankası'nın halihazırda yürüttüğü sağlıkta dönüşüm projesi var.
Evet.
İşte burada yine bu tarz şeylerin iyileştirilmesinin sağlanması. Tabii sağlıktaki nihai amaç ne? Nedir abi? Çıktısı, nihai çıktısı nedir size sağlık şeyinin? Ne olmalı?
Yaşam süresi. Yaşam süresi.
Yaşam süresi. Çok güzel. Başka?
Ölüm, hastalıklardan ölümlerin,
Kaliteli yaşam. Daha da güzel. Yaşam süresi, kaliteli yaşam süresi.
ölümlerin azalması.
Ölümlerin azalması. Her biri bir çıktı. Ama nihai çıktı ben de mesela yaşam, kaliteli yaşam süresi, ben de yaşam süresi diyordum. Şimdi değiştiriyorum. Kaliteli yaşam süresini, süresini uzatmaktır olmalı. İşte bu sağlıkta dönüşüm şeylerin de, projelerin de sağlıkla ilgili şeyin nihai çıktısı bunun da ölçülmesi gerekiyor. Ama genelde yapılan ölçümler biraz yanlı ölçülüyor. Niçin yanlı ölçülüyor? İki taraflı, kazan kazan. Gerek uluslararası kuruluş kendi fonunun etkin kullanıldığını söylemeye çalışıyor. Bu çok başarılı oldu.
Evet.
Gerekse ülkede biz fonu çok iyi kullandık sonucuna gibi ilerleme raporlarıyla karşılaşıyoruz. Bunlar
Herkes birbirini mi kandırıyor? Bir nevi öyle oluyor.
yani e, bir nevi, çünkü bağımsız değil, belki doğrular, ço-, çoğu şey doğrudur ama nihai şeyle baktığımız zaman bunun bağımsız değerlendirme tarafından ölçülmesi gerekiyor. Bunun dışında ülkemizdeki işte bütçenin de kullanımı söz konusu. Yani bütçenin işte yüzde on beş yirmi arası eğitim ayrılırken yüzde ona yakın sağlığa ayrılıyor.
Evet.
Ya bu anlamda da bütçeden de bir takım projelere, programlar falan desteklemeye çalışılıyor. Sivil toplum örgütlerinin bu fonları var.
Evet.
İşte benim temel şeyim, bu ilk bahsettiğim Amerika'daki çalışmanın temel yaklaşımı da buydu. Bu tarz, bu kadar fon var, birbirinden bağımsız yürüyor. Bunları sinerji yaratacak şekilde bir harmoni ederek kullanmak gerekiyor. Ve bunu bir makro, tabii aynı öyle.
Yoksa herkes kendi dalında oynamaya
Mesela bazen Milli Eğitim Bakanlığı'na gidiyoruz ya da Sağlık Bakanlığı'na. Bir tarafta Birleşmiş Milletler Fonu kullanılıyor. Bir tarafta Sa-, e, Dünya Bankası fonu var. Bir tarafta Avrupa Birliği fonu var. Ama hepsindeki nihai amaç sağlıkla ilgili yaşam, işte kalite yaşam süresi artırılmasıysa bunların birlikte dikkate alınması gerekiyor. Hem duplication'ı engeller, çünkü mükerrerlikler de oluyor bu fonların kullanılması konusunda. Hem de daha etkin sonuçlarla karşılaşırız. Bunu da daha makro planda Bir kuruluşumuzun görmesi gerekiyor. Bu kuruluş da ya hazine olur ya da Kalkınma Bakanlığı olur. Bunlar daha koordine edecek, daha genel resmi görecek, tam resmi görecek bir kuruluşa ihtiyaç var. Vardığımız sonuçlar Türkiye ile ilgili bunlar. Az önce vurguladığımız şeyler. Yani özet olarak sekiz tane amacın şeyi bu. Kötü olduğumuz nokta dedik ki işte cinsiyet eşitliği, kadının konumunun güçlendirilmesi. İyi olduğumuz eğitim gibi gözüküyor. Peki bunlardan nasıl sonuçlara varacağız? Burada hepimizin ayrı ayrı background var. Hepimizin ayrı yetenekleri var. Ben ukalalık da yapmak istemem. Yani benim de alanım belli. İşte daha çok işte ekonomi, finans falan ağırlıklı. Ama burada her bir işte mühendis kökenliyiz. Her birinizin farklı sonuçları, benim anlattıklarımdan mutlaka farklı sonuçlar vardır. Ve her bir alanla ilgili, her bir ülkeyle ilgili de ayrı ayrı değerlendirilmesi gereken sonuçlar da var. Bu anlamda ben bir M R çektim. Aslında bu sonuçlar bunu gösteriyor. Bir M R çektik. yüz seksen ülkenin M R'ını çektik. Her ülkenin zayıf olduğu noktalar, artı noktaları var. Bu bize neyi şey sağlayacak? Aslında şunu. Bu fonlar ya da fonlar nerede kullanılmalı? Mesela Türkiye ile ilgili nerede kullanılmalı? İşte diyoruz cinsiyet eşitliği ve kadının konumu güçlendirilmesiyle ilgili proje yapılanlar daha çok desteklenmeli.
Yoksulluk.
Ve yine başka bir sonuç. Dedim ki benim vardığım sonuç. Sizlerin de vardıkları farklı farklı sonuçlar olmasını ben beklerim. Ee, benim içine girdiğim şey itibariyle daha çok önemsediğim alanları söylemeye çalışıyorum. Ölçtüğümüz sonuçlar ortalamayı gösteriyor. Mesela Türkiye ortalaması. Türkiye doksan yedinci. Ama son dönemde mesela TÜİK'in bir verisi açıklandı. Bilmiyorum takip ettiniz mi? Ben e, özel bir merakım vardı. İktisat bölümünde ders anlatırken arkadaşlar göstergelere, verilere sahip olmayınca dedim ki Twitter'a giriyorum. Bunları açıklayacağım. Böyle açık ne, şey, makro şeyler varsa bunları e, tablo yapacağım. İki, iki cümleyle de çok böyle mesai harcamanıza gerek yok. Öğrenin. Yani kişi başına gelirimiz ne oldu? İşte kalkınmadaki yerimiz nedir? Böyle vurucu şeylerle açıklamaya çalışacağım.
Yani bence artık e, farkındalığı arttı bu salonun. E, haberlerde bile bu kelimeleri duyduğunda
Tabii. Aşinalık olsun, farkındalık şey yapın. Bir de sorgulayın. Yani veriyi olduğu gibi kabul etmeyin. Temel sıkıntımız o. Yani bize üniversite öğrencilerisiniz, akademik dünya içerisindeyiz. Bizim temel şeyimiz sorgulama olmalı. Yani bir veriyi olduğu gibi kabul etmeyin. Arkasındaki durumu ortaya şey yapın. Ben mesela insan gelişimi endeksini okurken dipnotlarını okudum. Tek tek ekleri vardı. Orada gördüm o varsayımın ne olduğunu. Onun açıkladı ki öyleymiş falan diyor. Birleşmiş Milletler'de veya başka yerdeki arkadaşlar da olayın farkında değil. Biz önümüze geleni almayalım. Yani bizim farkımız, bu üniversitelerin farkı da bence olmalı. Sorgulayan, analiz eden ve bir sonuca varın. O sonuç yanlış da olabilir bakın. Ama sorguladıktan sonra bir sonuca varıyorsa o sizin doğrunuz. O çatır çatır da savunun o doğrunuzu. Temel şey bu.
Ortalamayı gösteriyor. Mesela TÜİK'in şeyi de kalmıştı. TÜİK yaptığı sıralamada yaşam endeksi sıralaması açıkladı TÜİK. İller bazında. Mesela iller bazında hangi ilimiz yaşam endeksinde ilk sırada sizce?
Isparta mıydı? Isparta.
Isparta'ydı. Sen söylemeyeceğin derste <laughs> anlatmıştım. Isparta'ydı.
Isparta. Evet.
Mesela benim memleketim, benim memleketim Adana.
Hiç beklediğimiz gibi değil. Evet.
Adana ile ilgili özel çalışmalar da yapmıştım. Adana altmış birinci sırada çıktı. Ve bir, bir, bir makale yazdım Adana ile ilgili. üç sayfalık. Adana işte bir zamanların işte dördüncü büyük şehri. Ee, Anarya diye bir tabir vardı Adana'da. Geri geri gitmekti araçla. Ben Antalya'ya geldiğim zaman da işte üstadıma Anarya'ya gel üstad dedim. Açtı ne diyorsun sen ya? Ben o her yerde kullanıldığını düşünüyordum. Meğerse sadece Adanalıların kullandığı bir tek tabirmiş. Anarya, Anarya. Anarya'ya gidiyoruz, artık ileri gitmek istiyoruz diye bitirdim çalışmayı. Ee, altmış birinci sırada alt göstergeleri de var. Mesela İstanbul yirmi birinci sırada, Ankara on yedinci sırada falan gibi. O endeksi mutlaka koruyun. Herkes kendi iliyle ilgili bence bakmasına fayda var. İliniz hangi konularda iyi, hangi konularda daha kötü. İkinci vardığımız sonuç, uluslararası kuruluşlarla ilgili. Her birinin üstünlükleri var, avantajları var, dezavantajları var. Bunların birlikte hareket etmesi durumunda bir ülkede çok daha başarılı olacağına vurgu yaptı. Ve bunlar, bu sonuçlar aslında hem ülkeler hem de uluslararası kuruluşlar için aynı zamanda performans göstergesi.
Belediyelerde dahil.
Hepsi buna, sivil toplum örgütleri dahil. Başarılı olmuşlar mı, olmamışlar mı? Üçüncü şey de kendi ülkemizle ilgili. Bütçemizi nerede kullanacağız? Hangi alanda kullanmamız lazım? Hangi alanda kötüyüz? Hangi alanda kötüysek o alana daha fazla bütçe kaynağı ayırmamız gerekiyor. Yine işte kamusal başarısızlıklardan piyasa başarısızlıklarını, o ideolojik yaklaşımla değil, piyasanın da zaman zaman, kamunun da zaman zaman başarısız olabileceği düşüncesiyle optimum dengenin kurulması gerekiyor. Kamunun e, e, başarısız olduğu yerde özel sektör, özel sektörün başarısız olduğu alanlarda kamunun müdahalelerinin, düzenlemelerinin etkili sonuçlar doğurabileceğini söylememiz gerekiyor. Son slaytımız. Süreye de riayet ettim değil mi hocam?
Çok perfect.
Bir buçuk saat demiştik. Son e, slaytım aslında benim bir sonraki çalışmamın konusu. Sürekli kalkınmadan bahsettik ama ismi Binyıl Kalkınma Hedefleriydi. Birleşmiş Milletler iki bin on beş yılında yeni hedefler koydu. Bunun ismine de Sürekli Kalkınma Hedefleri adını verdi.
Bu hedefleri az önce anlattığım bin yıl kalkınma hedeflerinin üzerine koydum. sekiz amaç, yirmi bir hedef, altmış göstergemiz vardı ya. Şimdiki hedefler on yedi amaç ve yüz altmış dokuz tane göstergeden oluşacak ve hedef yılı iki bin otuz. İlk hedefler yani bin dokuz yüz doksan ile iki bin on beş dönemini kapsıyordu. Orada azaltılması, iyileştirilmesinden bahsediyor. Açlığın azaltılması. Burada yok edilmesi, açlık olmasın, eğitimsiz insan kalmasın, çevresel sorunlar giderilsin gibi çok daha iddialı şeyler konuldu. Bunun da nihai yılı iki bin otuz. Ama hemen de ölçülmeye başlanabilir. Ben gelecek yıldan itibaren kendim e, inşallah
Farklı ne var hocam? Mesela bir...
eşitsizliğin giderilmesi, barış ve adalet, hukukun üstünlüğü, aslında daha daha kalk-, kalkınma kavramını daha sürdürülebilir hale getirdik.
Evet, evet, barış ve adalet.
Orta Doğu'da bütün ülkeler geriye gidiyor bu konularda bence.
O, da, o yüzden de geri, geri çıkmaları gerekiyor. Yani bu
Bence boşuna araştırmaya da gerek yok. Görülüyor.
gör-, görülüyor da işte araştıralım ki onların yüzlerine vuralım. Aslında doğru yaklaşım görülüyor. İşte yarıştırırsak, performans göstergesi olursak yüzlerine de vuralım. Ya hem ülkeleri yarıştıralım, bakın siz bu alanda bu alanda kötüsünüz. Bu alanda size böyle fonları sağlamıyoruz. Bunun bir sonucu o. Performansa göre fonlama da getirilmeli. Uluslararası kuruluşlar politik kararlar yerine bu sonuçlara göre sana ben böyle fon sağladım, sen bunları kullanamadın.
Onu yapıyorlar hocam. En e, bizi etkileyen e, bir şey mesela Erasmus için verilen fonlar.
Yeni başladı hocam o. Bakın.
Bütün öğrencilerimiz biliyor. Size verilen fonu o yıl kullanmazsanız bir sonraki yıl Avrupa Birliği fonu azaltıyor.
Biliyorum.
Çünkü diyor ki verdim kaynağımı sana ayırdım, sen bunu verimsiz kullandın, düşürüyorum.
Aynen öyle. Erasmus projenin Türkiye'deki denetim ekibinin koordinatörüydüm.
Evet.
İki yıl, iki, iki ya da üç yıl önce buraya da geldim denetim için.
Evet.
Ee, Ulusal Ajans'taki işte Erasmus, Sokrates falan programlarının şeyini de yapıyoruz. Bunların e, hatta ilk denetimimde politik sebepler dolayısıyla fonların dondurulması durumu bile vardı. Çünkü bir takım e, fonlar siyasi.
Biliyorum hocam. Biz de, biz de bekledik e, fon verilip verilmeyeceği belli olmadı.
Benim raporumu komisyonda bekledi. Yani ne düşünüyorsun? Yani biz biraz olayı daha şey yaptık. Önünde tıkamaya çalıştım ben. Siyasi şeyler için kullanılmasın fonlar.
Evet.
Çünkü hem fonların azaltılması, hatta fonların askıya alınması gibi bir riskle karşılaştık.
Evet.
Ee, doğru söylüyorsunuz. Orada başladı. Şu an Avrupa Birliği fonlarında da aynı şey yapılıyor.
Aynı şey.
Diğer uluslararası kuruluşlarda da umarım olur.
Arkadaşlar rica ediyorum.
Son, son resim arkadaşlar. Son resim, sağdaki resim de kalkınmanın finansmanı ile ilgili. O da Dünya Bankası'nın web sitesinden aldım. Bakın bütün yollar kalkınmaya çıkar. Evet. Bütçe, işçi dövizleri, ulusal fonlar, sivil toplum örgütleri, uluslararası kuruluşların fonlarının nihai amacı sürekli bir kalkınma olur, olur diyorum. Beni dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.
Evet, sorularınız var mı? Ee, o zaman ayrılmadan hemen şu sahnenin arkasına geçiyoruz. Resim çekileceğiz. Ondan sonra çıkabilirsiniz. Herkes kalkmak zorunda değil. Olmayanları alıyorum hocamın arkasına doğru.